Merhaba Yengeç Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Sizin, partnerinizin ve de ilişkinin kartlarını seçiyor olacağım. Evet, önce sizin durumunuza bir bakalım. Şimdi belki de bakın nostaljinin kartı çıkmış gündeminizde. Şimdi kupa altılısı, belki de eski günlere dalıp gittiğiniz bir zaman içerisinde olabilirsiniz. Eski mutlu günlerinizi hatırlıyorsunuzdur. İlişki başlamış olsa da, devam ediyor olsa da, başlamamış da olsa. Şimdi burada tabii ki e, belki de e, çözmek istediğiniz bazı şeyler vardır mesela. Bununla ilgili olarak da tecrübelerinizden e, faydalanmak istiyorsunuzdur. Geçmişi ondan dolayı hatırlıyorsunuzdur mesela. Zaten bu iki şey için geçmişi kullanın diyor. Hani bazı kırgınlıklarınız, kızgınlıklarınız vardır. Yani bunları e, hatırlayarak kendinizi hırpalamak için geçmişi kullanmayın diyor. Yani bu, bununla ilgili zaten e, şanslı bir zamandasınız. Artık bu eski hesapları kapatabilirsiniz. E, geleceğe çocuk gözlerle bakın diyor. Yani onların e, artık e, geçmişte kaldığından emin olun diyor. Yani bununla ilgili olarak bilinçli olun daha doğrusu. Ve onun haricine bakın yine belki de daha önce olsaydı yapardım dediğiniz bir bakış açısına sahip olabilirsiniz. Yani bu ilişkiye başlangıçla ilgili olabilir ya da ilişki içerisinde yapmak istediğiniz bazı şeylerle ilgili olabilir. Ama burada nasıl ki çocukken biz her şeyi yapabileceğimize inanırdık. Aynı bakış açısına sahip olmamız gerektiğini ve ne yapmak istiyorsak bununla ilgili olarak da iyi sonuç alabileceğimiz şanslı bir zamanda olduğumuzda söylüyor aynı zamanda. Yani jestin e, ya da işte se, e, hediye alıp e, hediye almanın da kartıdır aynı zamanda. Yani belki de hani sizi ne kadar sevdiğini, önemsediğini fark edersiniz. Bunu size ifade edebilir e, davranışlarıyla, sözleriyle ya da dediğim gibi bir hediye de alabilirsiniz belki de. Geçmişte bakın Belki de biraz mücadeleli bir zamanınız olmuş olabilir. Zor zamanlar geçirmiş olabilirsiniz. Ama artık o dönem de kapanmıştır. Yani huzurlu bir zaman içerisine girmişsinizdir artık. Belki de belirli bir rutine girmiş olabilirsiniz. Bazı konularda belki de birbirinizi ikna edemediniz ama ondan sonra artık bu sürecin kapanıp artık daha huzurlu bir zamanda olacağınızı da söylüyor Kılıç Kralı. Burada tabii ki belki de yapmak istediğiniz ya da vazgeçtiğiniz bazı şeylerle ilgili olarak da tüm olasılıkları gözden geçirmelisiniz diyor Kılıç Kralı ve bazı olasılıkları da belki de gözünüzden kaçırıyor olabilirsiniz. O yüzden ne olursa olsun noktasındaysanız yapın ya da vazgeçtiyseniz de o şekilde kalsın diyor. Ama onun haricinde belki de hani istemediğiniz belki de bazı sonuçlarla da karşılaşabilirsiniz diyor. Geleceğe baktığımızda bakın ya da bunları tabii ki geçmiş ve gelecek olarak ifade ettiğim bu kartları sebep ve sonuç olarak da değerlendirebilirsiniz. Şimdi değnek altılısı çıkmış. Şimdi bu tabii ki zaferin kartıdır denir. Yani belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade edeceksiniz ve e, burada kendinizi e, iyi hissedecek olabilirsiniz. Yani e, burada istediğiniz sonucu alamasanız bile e, kararınızı uyguladığınız için, planınızı yaptığınız için e, ya da gerçek duygu ve düşüncelerinizi ifade ettiğiniz için belki de e, burada kendinizi iyi hissedeceksiniz ve e, hani özgüveniniz de artacak olabilir ve bunu da ihmal etmeyin diyor zaten. Kendinizi takdir etmeyi unutmayın diyor değnek altılısı. Fakat burada partnerinizi belki de ikna edemeyebilirsiniz ya da harekete geçirmek istiyorsunuzdur ama geçiremiyorsunuzdur. Fakat burada yine de onun gözünde de değerleneceksiniz diyor. Yani belki de duruşunuzdan kaynaklı, kendinizi ifade edişinizden kaynaklı ya da aklınızda olan şeyi uyguladığınızdan kaynaklı olabilir. O yüzden burada sonuca takılmayın diyor. Siz sadece ne yaptığınızı, ne başardığınızı fark edin. Yani bunun farkında olun. Sonuçlarıyla ilgilenmeyin. O hazır olduğunda peşinizden gelecek diyor. Ya da onu harekete geçirebileceksiniz ya da ikna edebileceksiniz. Anlayacak sizi diyor yani. Gelelim partnerinizin kartlarına. Onun da gündeminde oldukça yani bunalmış e, olduğunu görüyoruz. Bakın Tılsım sekiz çıkmış. Hani belki de e, e, bu ilişkiyle ilgili çok fazla çalıştığını, çabaladığını e, düşünüyor olabilir. Ondan kaynaklı ya da e, burada belki de birlikte e, Yani birlikte yaptığınız bazı şeyler vardır mesela. Yani bu onu çok meşgul ediyor diye de düşünüyor olabilir ayrıca. Ama sonuç olarak yani burada bir çok dikkatli, özenli davranıyor olmaktan kaynaklı. Yani bir bunalma durumu, bir sıkılmış olma hali. Yani belki de yani aranızda bazı gerilimli durumlar olmuştur mesela. Bundan kaynaklı çok sözlerine, davranışlarına dikkat etmek zorunda hissediyordur kendini. Ondan kaynaklı yani böyle hissediyor olabilir ama böyle davranmalısınız zaten diyor. Bu sonsuza kadar da bu şekilde devam etmeyecek, merak etmeyin. Ama bir süre daha bu şekilde davranmalısınız diyor. Sonucunda keyif alacaksınız, mutlu olacaksınız. Siz sonuca odaklı olun diyor. Onu hayal edin e, diyor. Geçmişine baktığımızda partnerinizin bakın yani bir konuda bir savunma, bir direnç hali içinde görüyoruz. E, yine duygularını, düşüncelerini savunuyordur mesela. E, burada tabii ki e, cesaretini kaybedip geri adım atma eğiliminde de olabilirsiniz ama bunu yapmayın. Hedefinize ulaşmaya bir adım kalmış aslında e, da diyor. E, siz zaten neyin mümkün olduğunun farkındasınız. E, o yüzden neye, e, neye direnç gösteriyorsanız, neyi savunuyorsanız da hani bu konuda haklısınızdır diyor e, değnek yedilisi. E, ama tabii ki orada dediğim gibi yani belki de en yüksek performansınızı göstermeniz gereken bir zamandasınız. Bunun farkında olun diyor e, aynı zamanda. Eğer ki bu şekilde devam ederseniz e, kısa sürede istediğiniz sonuca da ulaşacaksınız diyor. Gelelim gelecek kartına partnerinizin. Şimdi biraz belki de e, yani mesafeli ya da biraz soğuk rüzgarların estiği bir zaman e, içerisinde olabilirsiniz. Ya da hani duygularınızı, istek, e, duygularını, isteklerini ön planda tutmaz da daha çok aklını, mantığını ön, e, ön planda tutması gerektiğini düşünür ki öyle de yapmalıdır zaten diyor. Hani burada belki de hani siz üzüleceksiniz, kırılacaksınız diyerek e, gerçek e, isteklerini, düşüncelerini hani ifade etmekten de çekinmemeli e, diyor burada e, e, Kılıç e, Kraliçesi. Yani onun haricinde tabii ki e, belki de e, yine yapmak istediği bazı şeyler e, konusunda hani istekleriyle ilgili olarak belki de e, çok da fazla e, ısrarcı e, olmamalı. Dediğim gibi yani burada daha çok aklın, mantığın ön planda tutulmasının daha kazandırıcı ya da daha istediği sonuca ulaştırıcı bir yol olabileceğini de söylüyor. Gelelim ilişki kartlarına. Şimdi ilişkinin gündeminde bakın belki de karşılıklı yapmak istediğiniz ya da planladığınız bir şey olabilir. <clears throat> Şimdi burada aynı zamanda ama geriliyor da olabilirsiniz karşılıklı olarak. Yani burada aslında temelde yapmak istemediğiniz bir şey değil bu ama hani belki de uzun zamandır yapmamışsınızdır ya da daha önce hiç buna benzer bir şey yapmamışsınızdır. Ondan dolayı biraz geriliyor olabilirsiniz. Ama Değnek Prensi diyor ki hani bu eğer ki eşlik etmek, birbirinize yardımcı olmak gibi bir durumsa yapın diyor. Yani bunun sonucunda endişeleneceğiniz herhangi bir şey, çekineceğiniz herhangi bir şey yok diyor. Aynı zamanda burada yine birbirinize destekleme, yine birbirinize yardımcı olma, belki de burada karşılıklı desteğe ihtiyaç duyduğunuz bir zaman içerisinde olabilirsiniz. Daha anlayışlı ve hani kendinize odaklı değil de yine birbirinize odaklı. Neye ihtiyaç duyuyorsunuz ya da ne istiyorsunuz? Hani bunlar konusunda belki de biraz daha bunları ön planda tutarak davranırsanız çok daha iyi olur diyor. Geçmişine bakalım. Şimdi geçmişte de yine aynı şekilde bakın. Yine kendinize odaklı olmayın diyen bir karttır Değnek Kraliçesi. Yani burada yine belki de hem cesaretlendirmeniz gereken bir zamanınız olmuş olabilir geçmişte. Bir yandan da belki de hani karşınıza çıkan durumlarla ilgili fırsatları değerlendirmeniz gereken bir zamanınız olmuş olabilir. Yani fırsat çıkmışsa karşınıza dahil olun diyor burada. Hani belki de siz ifade etmek istiyorsunuz, bazı istekleriniz var ama bununla ilgili uygun bir zaman değil diyor. Fakat hani burada karşılıklı olarak eğer bir teklif söz konusuysa buna uyun diyor. Yani eşlik edin diyor yine Değnek kraliçesi. Evet. Aynı zamanda bakın yine ilişkide eğer ki yolunda gitmeyen bazı şeyler varsa da burada hani iyi, iyi do, iyiye doğru gitmesini sağlayacak olan sizsiniz diyor yine. Ama tabii ki burada ne sizin hanenizde ne de partnerinizin hanesine çıktı. Burada karşılıklı olarak işte buna birlikte belki de istekli olarak karar vererek e, e, aynı motivasyonla belki de yani bu ilişkinin daha iyiye gitmesiyle ilgili olarak birlikte çaba harcamalısınız e, diyor da diyebiliriz. Şimdi geleceğe baktığımızda bakın tılsım ası çıkmış. Ee, şimdi tılsım ası tabii ki fırsat kartlarından bir tanesidir. Ee, burada eğer ki e, yine bakın yolunda gitmeyen bazı şeyler varsa e, bununla ilgili bir şans yakalanacağı ile ilgili Yani eğer ki bu ilişki henüz başlamamışsa, istediğiniz hani seviyede değilse, belki de samimiyet düzeyinde değilse onunla ilgili bir şans yakalayabilirsiniz. Soğuk rüzgarlar esiyorsa eğer bununla ilgili de yine aynı şekilde. Yani burada tabii ki çabalamanız gerekiyor yine karşılıklı olarak. Yani burada hiçbir şey yapmadan kendiliğinden olaylar rayına girmez diyor yani tılsıması. Burada karşılıklı olarak adım atmanız, girişimde bulunmanız gerekir diyor. Hani belki de bu ilk etapta size çok da ciddiye almadığınız bir durum gibi gelebilir. Ama zaman içerisinde burada istikrarlı bir büyümeden bahsedilir tılsım aslında. Zamanla belki de birbirinize çok daha yakın olacaksınız ya da yani o soğuk rüzgarların hani dağıldığını da zaman içerisinde fark edebilirsiniz ayrıca. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi kılıç ikilisi çıkmış. Bunu gündeminiz olarak kabul edebilirsiniz ya da aşk, aşk açılımının bir devamı olarak da kabul edebilirsiniz. Kılıç ikilisi, bakın burada gözleri bantlı bir figür görüyoruz. Ee, ve karanlık kartlarımızdan biri. Siz detayları göremiyor olabilirsiniz. Bir ikilemde kalabilirsiniz. Bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Detaylar konusunda bir bilginiz olmayabilir. Sonucu göremiyorsunuzdur. Bir fikriniz yoktur. Dolayısıyla burada aslında e, karar vermeyle ilgili uygun bir zamanda değilsiniz diyor. Bunu bir erteleyin siz. Hani isteklerinizi, duygularınızı ön planda tutmayın da aklınızı, mantığınızı ön planda tutarsanız zaten karar vermeyle ilgili uygun bir zamanda olmadığınızda fark edeceksiniz kısa zamanda diyor. Yani bir süre geçtiğinde olay, durum, duygunuz, düşünceniz değişebilir. Karar vermek zorunda bile kalmayabilirsiniz diyor. Ya da tabii ki iki seçenekten biri seçilecekse de o zaman garanti olanı seçin diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Sezgilere, tecrübeye güvenmek herkeste her zaman işe yaramaz. Sen de işe yarıyor mu test et. Belki de mantığını da kullanman gerekiyordur. Evet, bugün bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.